Ben çok memnunum. Allah'a şükür olsun sizi karşıma çıkardığı için. Yani ne bileyim, kendi adıma söyleyeyim, mutluyum yani. Biraz daha böyle kendimi güvende hissediyorum sanki, öyle diyeyim.
Ya o aidiyet duygusu işte, yani bu bile insana gerçekten şey, hani hep diyoruz ya, depresyonun asıl nedeni yalnızlık ve çaresizlik duyguları. O yüzden insan böyle bir yere ait olduğunu hissetmek. Tabii ki en başta aile bağlarının güçlü olması burada çok önemli ama burada bile hani o gruba, grubun içerisinde hissetmek, bir gruba ait hissetmek, yani bunun verdiği haz zaten o manevi doygunluk apayrıdır ki zaten hani iyi niyetlerle bir araya geldiğimiz için o alanın da zaten frekansı, enerjisi çok yüksek. İster istemez bu alana girdiğimizde hepimiz, ben de dahil, olumlu etkileniyoruz yani.
Aynen aynen. Diyordum ya ben Esra Hanım, dedim ki katılacağım zaman bu bir buçuk saat nasıl geçecek, bu yirmi bir gün nasıl biter? Mesela hiçbir de kaygı yok mesela. Ben hani böyle çok önem veririm. Hani yanlış anlamayın, size saygım var. Mesela bak siz saygınızdan mesela çok her gün güzel giyiniyorsunuz. Ben o kadar rahatım ki mesela günlük hani elbiselerimle falan da çıkıyorum. Hani o kadar rahatım. Kaygılanmıyorum bile yani. Gerçekten.
Evet, ne kadar güzel. Ne kadar yani o samimi ortam var.
Bana çok iyi geldiniz.
Vallahi Esra Hanım ben e, çok memnunum. Kendimi daha böyle iyi hissediyorum. Ve herkese de öneriyorum. Geçmiş işte kaygı, herhangi böyle bir bazı şeylerle hep uğraşıyordum kafamda. Onlar olmadı. Yani şu an rahatım. Sanki böyle sizle başka bir iş yapıyormuşum gibi hissediyorum kendimi böyle. Öyle bir hissiyatım var. Çok iyi geldi yani. Allah razı olsun.
O kadar.
Herkese söylüyorum, herkese de söylüyorum. Ee, karış, kavuşturana ne bileyim rastlantı mı diyeyim, Allah'ın şeyi mi, çok şükür diyorum.
Hı hı. Evet.
Büyük bir şey var yani bunda bence.
Çok
Bir kaderle alakası var muhakkak. Dün de mesela çok ağladım Esra Hanım.
mutlaka.
Çok ağladım. Normal miydi? Çok gerçekten içimi tutamadım yani.
Tabii ki normal. Gelen her şey normal. Her şey olması gerektiği gibidir. Hep diyorum ya, o yüzden o çalışmalarda, R D T'de de aynısını söylüyorum.
Hmm.
Bütün bu yaptığımız çalışmalarda gelen hiçbir şey lütfen tutmayın diyorum. Ağlama gelir, gülme gelir. Hatta o aile bireyleriyle işte hani birebir konuşun, içinize ne varsa dökün. Hani hiçbir şey tutmayın. Her şey zaten olması gerektiği gibidir. O göz yaşlarının da çıkması gerekiyormuş demek ki. Çok fazla o şekilde ben geri dönüş alıyorum. Mesela geçen gruba katılanlar vardı. E şimdi mesela bu gruba devam edemeyenler var. R D T seansı için falan iletişime geçtiklerim oldu geçen gruptakilerden. Ya dedi hani gruptayken gerçekten hiçbir şeyi takmıyordum ben kafaya dedi. Şimdi de ara verdim ya dedi. Tekrar dedi bir şeyleri takmaya başladım kafaya dedi.
Zaten en büyük sorun kafaya takmak bir şeyleri.
Evet, evet.
Ne kadar?
Tabii tabii.
Yani zihinsel dengeye gelmek, işte ilk demoda da bahsettim ya, kişi eğer ki senin kafanda sürekli zihninde negatif şeyler, yaşadığın olumsuz şeyler dönüp duruyorsa, işte şöyle oldu, böyle oldu, nasıl olacak, nasıl bitecek, bunlar dönüp duruyorsa zaten zihinsel olarak dengede olabilmen mümkün değil.
Doğru.
İşte ne diyorduk, o zihinsel, o negatif düşünceleri durdurmanın yolu nefesti.
Evet.
Hani o negatifliklerin freni nefesle durduruyoruz.
Hı.
Ondan sonra da zaten pozitife geçebilmek, e, daha mümkün oluyor ki geçebilmek için de birçok şey yapıyoruz.
Rahat.
Yani burada akupresur hareketlerinden sonra işte o bırakma, salınma hareketleri, hani bu, bunlar da blokajları çözebilmek adına zihnin rahatlaması için çok önemli. Bu kadar meditatif çalışmalar yapıyoruz. Hepsi bir kombin yani.
Dedim ay bu buçuk, bir buçuk saat ne kadar uzun, nasıl biter? Şimdi hiç anlamıyorum. Sanki başka bir evrenden odaya geçiyorum ya. Sanki başka bir yerden gelmiş gibi oluyorum. O kadar enerji oluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İkinci gün itibariyle bağırsaklarım çalıştı. Normalde kabızlık yaşıyordum. Hayatım boyunca otuz sekiz yaşındayım.
Hı hı.
Hala böyle sorunlarım vardı. İki, son, ikinci ders itibariyle bu sorunum kalktı ve hayret ettim gerçekten.
Yani çok samimi söylüyorum. Normalde bu yirmi bir günlük çalışmanın ederi sekiz on bin lira çıkmak istiyorum.
Hocam bir dahaki gruba da girebiliyor muyuz biz?
Tabii ki yani ömür boyu açacağım bütün gruplara katılabilirsiniz. Ki benim gönlümden benim gönlümden geçen de o.
Ay, çok şükür ya. Çok şükür.
Yani, ya
Hocam çok iyiymiş ya. Çok iyi gerçekten de.
aynen yani çok uygun aslında baktığınızda altı aylık bin iki yüz.
Hocam çok güzel. Ya Allah razı olsun gerçekten sizden ya. Çok güzel bunlar ya.
Sağ olun. Sizden de Allah razı olsun. Hani dediğim gibi benim gönlümden geçen her ay birlikte olmak, her şeyi geçtim. Sadece iyi hissetmek için bile <laughs> bir arada olunabilir diye düşünüyorum ben.
Evet.
Evet.
Sizin enerjiniz, bizim onlara enerjimiz. Herkes birbirine yol veriyor, yön veriyor. Mesela birbirimizi hissedebiliyoruz.
Evet.
Mesela ben senin şu yüzünde beni anladığını, bendeki bir şeyler fark ettiğini hissediyorum. Sen de, senin de hissettiğini hissediyorum mesela. Bana karşı mesela çok hissediyorum yani. O bile yeter yani.
Bir ara bundan üç dört beş yıl oluyor, havuzda yüzerken bir boğulma olayı yaşadım. Ondan sonra ben bayağı bir ağzı açık, hatta yüzerken bile hep böyle ağzı açık nefes alıyordum. Böyle nefes tekrar tekrar böyle peş peşe nefesler falan. Ben korkuyordum. Bakıyorum yani şu anda ağzımı kapalı tutabiliyorum havuzda. E, yatarken de bu ara galiba ağzı açık uyumuyorum. Çünkü nefesim falan da hep ağzı kapalı alıyorum.
Çok güzel.
Havuzda da öyle. Şimdi yat yapmam lazım. Yani uyanırken, yani ağzımı kapatsam bile ki uyanırken ağzı açık uyanabiliyordum.
Uyan- Uyandığımda hatta zaten böyle boğazım içim böyle kurumuş gibi oluyordu.
Hı hı hı.
Şu anda o hisler yok yani. Demek ki ağzım kapalı uyuyorum.
Yok. Fark edersiniz zaten yani. Hani sabah daha ne kadar dinç kalktığınızı vesaire fark edersiniz. Bir de zaten kalp krizi, dolaşım sistemi açısından da büyük risk ağız nefesi biliyorsunuz. Hele ki gece.
Yani düzenli yapamasam da ama faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü <laughs> geçen gün parka gittik. Yokuşu çıkarken bayağı bir zorlanıyordum. Rahat çıktığımı fark ettim. Dedim ki kendi kendime evet dedim doğru yoldasın. <laughs> Doğru gidiyor.
Oh, oh, ne kadar.
Teşekkür ederiz.
Demek ki bir de tam düzenli yapsanız neler olacak neler.
Evet.
E, Katıldım. İyi ki de katılmışım. E, yirmi bir gün ama yirmi bir günü de uzatmayı düşünüyorum hocam ben bu arada. E, en az üç aylık yapmak istiyorum.
Tamam. Hı hı.
E, çok memnunum. Yani samimi olarak, rahatlamış olarak, bütün samimiyetimle, içtenliğimle iyi ki katılmışım ve iyi ki sizi tanımışım. Çok iyi geliyorsunuz. Ee, yani insanların şeylerini etkileyebiliyorsunuz. İnsana iyi gelince duygu ve düşünceleri etkileyebiliyorsunuz.